Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizinle birlikte Goose Goose Duck oynuyoruz. Bugün bu oyunda ee, bir dakika, troll yapacağız. Sesi açık. İlk oyun, yani şu an kulaklığım ve mikrofonum kapalı. Hazır verdim. Oyun e, şeyde falan yapacağım. Evet tamam arkadaşlar. Hastalık var biraz. Oyunu fazla bilmiyorum. Ama inşallah yapabilirim. Bu şeylerde e, reportlarda falan konuşacağım. Niye hastalık kapmıyorlar? Yapamıyor muyum? Evet başlıyorum yani.
No reason. Oh shit, not white, blue.
Ezberçime. Böyle garip garip şey, şeyler soracağım.
I hear a groan. I see a figure behind the wall.
Yo, shut the fuck up.
Green green green.
And stone to fall.
What the fuck, why you green? Shut the fuck up. Then just
Oh my god. Oh my god.
yo, if I die, it's pink blue.
Allah'ım. <laughs> O ses, o ses ne? La la la. Her şey. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz maymun salgını çıktı. İnşallah gelmez ya. Amin.
Aa! Aa dur lan, adamı göremedim. Kimdi lan o? Ee, şey. White, white. Dur. White, ezberçme, white, white, ezberçme.
Yeah, I think it's white.
Ezberçme. White.
White's been following me for no reason.
White, white. What a white. Ezberçme. Ezberçme. Eee, bir dakika, başka ne söyleyeyim? Ama bunlar hiçbir şey anlamıyor ki ya. Ben beyaza verdim. Acaba şarkı mı söylesem? <laughs> Bir dahaki şarkı söyleyeceğim. La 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 la. Bu ne ya? Ben vent mi bu ne? Ya evet o şarkı söyleyeceğim. Aa dur. Bu ne abi? Ha, rolümüz bu. Ya ben tam oyunu anlamadım. Basıyorum ölmüyor mu? Bak aga ölmüyor bunlar. Hepsi. Konuşmamız lazım. Evet. Doberman. Doberman. Alo Doberman. Doberman.
Yo, Pink was following me, me too.
Tam konuştuklarında bağıracağım böyle.
But I still.
Aaaa. Doberman. What a white, white, what a white, white, white.
Oha ya. <laughs> Evet, biraz kötü troll yapmış olabilirim. Eşek cennetini buldum. Dur. El biti. Aha! Yahya. Vay hain. Ben katil olmayı beceremiyorum ya. Allah ıslah etmesin beni de. Evet arkadaşlar, şu anda sekiz dakika olmuş. Ve iki level oldum. Oh yeah.